Kanalıma hoş geldiniz. Size bugün kağıtta sebzeli somon yapacağım. Bir adet kırmızı biber kullanacağım. Küp şeklinde yapacağım. Bürüksel lahanası kullanacağım. Bürüksel lahanadan ikiye bölüyorum. Hızlı pişmesi için. Havuç kullanacağım bir adet. Halka şeklinde doğrayacağım. Mümkünse çok kalın doğramayın. Bir adet patatesimiz var. İkiye böldüm. İnce şeklinde doğrayacağım. Hepsini. Bir adet domatesi ikiye bölüyorum. Onu da ince şekilde doğruyorum. İçine tuzumuzu ilave ediyoruz. Karabiberimizi, toz kırmızı biberimizi, zeytinyağımızı, İçine bir adet limon kullanacağım. Güzel harmanlıyoruz. Kağıdımızı açıyoruz. Sebzemizi kağıdın ortasına koyuyoruz. Parça somonu Koyup içinde sarıp köşelerini düzleştiriyoruz. Altına doğru katlıyoruz. Aynı şekilde yine bir içe bir dışa köşeleri katlıyoruz ve alta kıvırıyoruz. Önceden ısıttığımız iki yüz derecedeki fırına otuz dakika vereceğiz. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Yemeğimiz pişti. Yaptığımız yemeği önceden iki yüz derecede pişirelim. Sosları, biberi özleştirelim. Tatlar içinde birbirine karışsın. Güzel şekilde pişirelim. Sebzelere dikkat edin. Canlı olmamasına, sert olmamasına, yumuşak olmasına dikkat edin. Diyet yapmak isteyen bayanlara gayet uygun bir yemektir. Şimdiden size afiyet olsun. Kanalıma yorum, beğeni yapmayı, like atmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.